Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Peugeot Boxer e, iki bin sekiz model e, aracın far değişimini e, sizlere göstereceğiz arkadaşlar. E, bu araçlar Ducato, e, Citroen Jumper ve Peugeot Boxer olmak üzere hepsi e, hemen hemen birebir aynıdır arkadaşlar. Bu üç araçta da e, bu videodan faydalanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, biz söktük ama e, çok basit bir işlem. E, şimdi gösteriyoruz size. Şöyle bir vidamız var arkadaşlar. Ee, şurada takılı. Ee, şu kapağı tutuyor. Bu kapak bu şekilde buraya takılı arkadaşlar. Bu vidayı söküyoruz. Bu kapağı çıkartıp alıyoruz. Şurada karşıya oturan bir yuvası var. Tek bir vida tutuyor. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar alttaki şu beyaz kapağın oradaki şurada bir vida var. Bu vidayı söküyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Aynı şekilde karşıda bir geçme yuvası var. Sonrasında arkadaşlar on tornavida lokmayla veya on lokmayla şurada bir, şurada ikinci vidamız var. Üçüncü vidamız da şurada arkadaşlar. Bakın. Bu üçünü söküyoruz ve farımız boşa çıkıyor. E, farı şu şekilde tutup çıkartıyoruz. Ya normalde arkasından el girip yapılıyor ama e, göremediğiniz için çoğu kişi bunu e, sökmeden değiştiremez. Şurada içine su girmemesi için bir tane kapağımız var arkadaşlar. Şöyle bir kapak. Bu kapağı çıkartıyoruz. Fara takılı soket. Şurada. Bu soketimizi söküyoruz. Yaklaş biraz. Şimdi şurada iki tane tel var. Farı yuvasına oturtan. Bakın şu telleri tırnaklarından boşa çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonrasında far elimize geliyor. Yeni farı, far ampulünü tekrar yuvaya oturtuyoruz. Sonrasında sabitleme telini yuvalarına oturtuyoruz ve farı sabitliyoruz. Sonrasında soketimizi takıyoruz. Bu kapak çok hassas arkadaşlar. Bunu mutlaka unutmayın takmayı. Ee, bizim eski videolarımızı izleyenler hatırlayacaktır. Bu kapak takılı olmadığı için far içerisine yağmur suyu girmiş ve far paslanmıştı. Sonradan krom boya yapmıştık. Bunu mutlaka yuvasına takın arkadaşlar. Bu Yağmur suyunun girmesini engelliyor. Sonra tekrar yerine oturtuyoruz. İşlemimiz bu kadar. Basit bir işlem. Yani toplam sökmesi ve takması üç dört dakikanızı almayacak arkadaşlar. Durduruyor.